Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle i5 Incredible Workbook kitabının 4A alıştırmalarını yapacağız. Ama öncesinde sizde ünite içerisinde geçen Will Future'dan biraz bahsetmek istiyorum. Hatırlayalım. Will, won't biz hangi durumlarda kullanıyorduk? Gelecek zaman cümlelerinde kullanıyorduk. Be going to'yu da daha sonrasında size göstermiştik. Ve will'in bazı kullanım alanlarından bahsetmiştik. Özellikle arkadaşlar maybe, I think, probably gibi kelimelerimizi gördüğümüzde, yani ihtimal bildiren durumları gördüğümüzde biz will'i veya won't'u tercih ediyorduk. For example, I will be a doctor in the future. Ben gelecekte doktor olacağım. Bu kesinlik ifade etmediği gibi ihtimal söz konusudur. Düşüncelerimizi belirtiyoruz bu cümlede ve gördüğünüz gibi will ve won't'tan sonra fiilimizin birinci halini kullanmışız. Will be, I will be a doctor in the future. Okay, diğer örneğimize bakalım. I think we'll go abroad next month. Evet, gördüğünüz gibi will'in aynı zamanda bir de kısa halini kullanıyorduk. I'll takısını öznelerimizin sonuna ekliyorduk. I think we'll go abroad next month. Sanırım, bence önümüzdeki ay yurt dışına gideceğiz. Yine ihtimal bildirdiği için burada da will'i tercih ettik arkadaşlar. Olumsuzlarda will not'ın kısacasını biz won't'u kullanıyoruz. Veya will not da tabii ki kullanabilirsiniz. Ondan sonra da yine fiilimizin birinci halini kullanıyoruz. For example, my sister won't join us tomorrow. Kız kardeşim yarın bize katılmayacak. Join fiilimizi gördüğünüz gibi birinci halinde kullandık. Devam ediyoruz. My father won't work tomorrow. Yine babam yarın çalışmayacak because it's Sunday. Çünkü yarın pazar. Burada da won't'tan sonra yine work kelimesini birinci halinde görüyoruz. Yapımız oldukça basit. Will ve won't'tan sonra fiilimizin birinci haliyle birinci halini kullanıyoruz dedik arkadaşlar. Devam ediyoruz.
Evet, soru cümlelerinde yes no question'larda will'i başa alıyoruz arkadaşlar. Will you come to the cinema with us next week? Bizimle gelecek hafta sinemaya gelecek misin? Yes, I will. Evet, geleceğim. No, I won't. Bizim cevap seçeneklerimiz arkadaşlar. Will'i başa aldığımızda cevabımız ya yes'tir ya da no'dur. Çünkü biz bunlara ne diyoruz? Yes, no questions. Okay. WH questions'lardan bir iki örneğimize bakalım. Where will you go next summer? Gelecek yaz nereye gideceksin? I think, bakın gördünüz. Bence kesin olmadığı için I think kullandı ve will'i tercih ettik bu durumda. I think I will go to Antalya next summer. Sanırım bence önümüzdeki yaz Antalya'ya gideceğim. What will you do after school örneğimize bakalım. Okuldan sonra ne yapacaksın? Maybe, bakın yine burada da maybe'yi kullandık. Belki I'll visit my grandparents. Belki büyük ebeveynlerimi, büyük annemi, büyük babamı ziyarete giderim anlamlarını verdik. Evet arkadaşlar, şimdi i5 Incredible kitabımızın Workbook 4A alıştırmalarına bakalım. Birinci etkinliğimizde ne diyor? Which place are they talking about? Read and match. There is one extra picture. Hangi yerden konuşuyorlar? Okuyun ve eşleştirin. Bir tane de fazladan resmimiz olduğunu söylüyor. Şimdi birinci tekstimizi, birinci metnimizi okuyalım. My dad is taking me to this place tomorrow. We are going to see some statues from ancient Rome and ancient Greece. Babam beni yarın buraya götürecekmiş. Biz ne göreceğiz? Some statues, yani heykeller. From ancient Rome, Antik Roma'dan and ancient Greece ve Antik Yunanistan'dan bazı heykeller göreceğiz. Hangi resimde heykelleri görüyoruz? Yani bir müze olabilir. Tabii ki E seçeneğinde. Dolayısıyla cevabımız E. İkinci resimde ne diyor? İkinci tekstimizde ne diyor? My sister and I went to this place and I played electronic games for hours. Kız kardeşim ve ben buraya gittik ve saatlerce elektronik oyunlar oynadık. Students Book'tan hatırlayacaksınızdır bu kelimeyi. Neydi burası? Eğlence merkezi, Amusement Arcade, yani F seçeneğinde mevcut. Eğlence merkezi ya da eğlence odası, Atari salonu gibi anlamları mevcuttu, değil mi? Amusement Arcade.
3 numarada ne diyor? We are going to go this place tomorrow. Biz yarın bu yere gideceğiz. I'm going to ride a roller coaster. Ben bir neye bineceğim? Roller coaster'a. Neydi roller coaster? Hızlı tren. Hızlı trene nerede bineriz? At the fair. Yani Luna Park'ta değil mi? Luna Park görselimiz B seçeneğinde mevcut. Dördüncü metnimize bakıyoruz. We went to this place and saw where kings and queens used to live. It was amazing. Biz bu alana gittik ve ne gördük? Kralların ve kraliçelerin geçmişte nerede yaşadıklarını gördük. It was amazing. Bu harikaydı. Bu neydi arkadaşlar? Krallar ve kraliçeler nerede yaşıyordu? Kalelerde, yani castle. Castle seçeneğimizde D görselimizde mevcut. Cevabımız D. Son olarak 5 numarada bakıyoruz. We went to this place and saw fish from all over the world. We even saw an orca. Biz diyor bu yere gittik ve bütün dünyadan balıklar gördük. Hatta bir orka bile, yani katil balina bile gördük diyor. Dolayısıyla cevabımız aquarium, yani A seçeneği. Fazla kalan resmimiz ise Art Gallery, yani sanat galerisi C olarak kaldı arkadaşlar. Devam ediyoruz workbook'tan. İkinci etkinliğimizde use the phrases to complete the sentences. Aşağıdaki kelimeleri cümleleri tamamlamak için tamamlayın diyor, kullanınız diyor. Birinci örneğimizde diyor ki different kinds of electronic games were very popular in the 1980s. Çok farklı elektronik oyunlar 1980'de çok meşhurdu. İki numarada ne diyor? I doubt. Yani şüpheliyim, emin değilim. I'll finish my blah blah tomorrow. Yarın bir şey yapmakta şüpheliyim. Ne yapmakta olabilir? Ben yarın turbo trenimi yapmakta şüpheliyim. Olabilir mi? Saçma geldi değil mi? Ben yarın underwater cities, yani su altı şehirlerini yapmakta şüphedeyim. Bu da saçma oldu. Ancak I doubt I'll finish my school project tomorrow. Yani yarın okul projemi bitirmekte şüpheliyim dediğimizde uygun olduğunu görüyoruz. 3 numarada ne diyor? In the future, gelecekte, I think people will live blah blah. Bence gelecekte insanlar turbo trenlerde mi yaşar yoksa su altı şehirlerinde mi yaşar? Tabii ki Students Book'tan hatırlayacağımız gibi gelecekte insanlar su altı şehirlerinde yaşar diyoruz arkadaşlar.
Maybe we'll get the chance to ride a blah blah in the future. Belki gelecekte ne sürme şansına, neye binme şansına sahip olacağız? Tabii ki son seçeneğimiz turbo trenlere binme şansını belki yakalayacağız diyoruz arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Üçüncü etkinliğimizde choose the correct response. Doğru seçeneğini işaretleyiniz diyor. Şimdi arkadaşlar bunları dinleme yaparak yapmamız gerekiyor ancak dinleme yapmadan da bunları yapabileceğinizi biliyorum. Örneğin birinci örnekte diyor ki Welcome to future life. Gelecek hayata hoş geldiniz. Buna karşılık cevap olarak wow, it's amazing mi deriz yoksa I'm fine, thanks mi deriz? Yani biri size hoş geldiniz diyorsa, bir yere hoş geldiniz diyorsa ben iyiyim, teşekkürler mi deriz? Yoksa wow, burası harikaymış mı tepkisini veririz. Tabii ki A seçeneğinde burası harikaymış cevabını veririz. Dinleyelim ne diyor?
Welcome to Future Life.
Wow! It's amazing!
Evet, sizlerin de doğru bildiği gibi wow, it's amazing. Evet, ikinci seçenekte ne diyor? Would you like to join me? Bana katılmak ister misin? Böyle bir soruya what do you mean? Ne demek istiyorsun? Mu deriz veya yes of course. Evet elbette mi? Yani ne demek istiyorsun mu? Evet elbette mi deriz. Şimdi şüpheye düştük. Kararsız bilmiyoruz. O zaman ne yapalım? Listening kısmımızı bakalım. Ne diyormuş?
Would you like to join me?
Yes, of course.
Yes, of course. Cevabımız yes, of course. Evet. 3 numarada ne diyor? I'd like four tickets please. 4 tane bilet almak isterim lütfen. Buna cevap olarak that's 20 euros mu deriz? Yoksa that's right mi deriz? Ben 4 bilet almak istiyorum. 20 euro tutuyor ya da bu doğru. Mantıklı olan tabii ki 4 biletin karşılığı olan 20 euros, 20 euro yapacağını söyleriz. Tekrar emin olmak için dinlememize bakalım.
I'd like four tickets, please.
That's €20.
That's 20 euros. Evet. Son seçeneğimizde ne diyor arkadaşlar? Enjoy your trip. Yani seyahatinizin keyfini çıkarın. Buna karşılık bunu söyleyen kişiye thanks, teşekkürler mi deriz? Yoksa it's expensive, yani pahalı mı deriz? Biri bize seyahatinizin keyfini çıkarın diyorsa büyük ihtimalle ona teşekkür ediyoruzdur. Dinleyelim.
Enjoy your trip.
Thanks.
Thanks seçeneğini duyduk. Evet arkadaşlar, bugün 4A'nın workbook etkinliklerini yaptık. Bir sonraki videomuzda 4B'de görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.